Evet geldik.
Hey, geldik.
Görüşürüz.
Evet işte geldik.
Hadi biraz hızlı ol.
Evimize gidiyoruz.
Hadi çocuklar, hadi, hadi.
Hoşçakalın öğretmenim, görüşürüz.
Hoşçakalın.
Öğretmenim.
Çok güzel.
Hadi hoşçakalın çocuklar.
İyi akşamlar.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın çocuklar. Hoşçakalın.
İchcha. İchcha Baharti. 3. sınıf öğrencisi. Bu otobüsle de gelmedi.
Belki de eve gitmiştir ha?
Hayır hayır. Kızımızın yanında değildi. Kızımız bana ikinci otobüsle geleceğini söylemişti. Ama hala gelmedi.
Belki Tapasya ile birlikte eve gitmiştir.
Hayır, ben gördüm. Tapasya'yı arabaya ben bindirdim. Bana ikinci otobüste dedi. Belki içeride uyumuştur. Ben bir bakayım.
Otobüste kimse kalmadı. Biz kontrol ettik.
Yok mu? Nereye gitti o zaman? Bilmiyor musunuz? Ichcha nerede? Sizinle birlikte gitmişti. Nerede kızım?
Sakin olun. Ben hemen evinizi arayacağım.
2 62 74 0 41.
Bu nasıl olur? Ben yoklama listesini almıştım efendim. Lütfen bir kez daha kontrol edin. Kız gelmiş mi?
Alo?
Alo Bay Thakur. Okuldan arıyorum ben Kanna. Bay Thakur, Tapasya Thakur eve vardı mı? Şu anda evde mi efendim?
Hayır, gelmedi. Aa, evet, şimdi geldi.
Tamam o zaman Ichcha da yanındadır değil mi? Çünkü Ichcha'nın annesi okulda bekliyor ve onu soruyor.
Hayır, Ichcha yanında değil şu anda.
Ne? Hala eve gelmedi mi yani? Bir saniye.
Size demiştim değil mi? Alo? Ben Damini. Efendim. Efendim. Ichcha gelmedi mi efendim oraya? Kızımız bana ikinci otobüste geleceğini söylemişti ama o ikinci otobüste de yok.
Efendim, acaba Ichcha o yolunu kaybetmiş olabilir mi?
Merak etme Damini. Ben hemen okula geliyorum. Ichcha hiçbir yere kaybolmaz. Sen bekle.
Peki efendim.
Hemen geliyorum. Tapasya. Ichcha nerede? Seninle eve gelmedi mi? Damini teyzen okuldan aradı. Nerede o? Sana ondan ayrılmamanı söylemiştim.
Baba, ben ilk otobüsle geldim. O arkadaşıyla birlikteydi. Benimle gelmesini söyledim ama o ikinci otobüse bindi. Arkadaşıyla birlikte gelmek istedi baba.
Ne oldu? Ichcha gelmedi mi?
Ichcha okula dönmemiş.
Aman Tanrım.
Damini aradı. Hemen bir çözüm bulmalıyım.
Kim bilir nereye gitti bu kız? Sen istersen okula gidip bir bak, ne dersin?
Merak etme, tamam. Bakacağım.
Tamam.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई।